Ve söyleşiye geçelim isterseniz Kadir.
Tabii ki hocam. Hocam öncelikle üniversiteye başlayan öğrencilerimiz açısından üniversitede yaşamış oldukları, yani yaşamış olduklarını düşündüğünüz sorunlar ve bu noktada önerdiğiniz veya yapılmış olan çözüm önerileri nelerdir?
Evet, aslında ben yani tabii engellilerle ilgili veya engellilikle ilgili bir farkındalık sahibi olmak için bazen engelli bireylerle bir kere bir temas kurmak lazım. Belli yıllarda çeşitli farklı ortamlarda, kurumlarda, şehirlerde engelli arkadaşlarımız oldu ve bunlarla yaşadığımız tecrübeler sonucu şunun farkına vardık. Öncelikle bir kere hatta az önce başkanlarımızın da bahsettiği Mithat Enç var. Gaziantep'li kendisi. Ben de Gaziantep'te büyüdüğüm için kitaplarını da okumuştum. İki tane önemli kitabı var. Birisi Uzun Gece ya da Bitmeyen Gece gibi bir ismi var. O bir otobiyografidir zaten. Kendi halini anlatıyor. O görme engelli olduktan sonraki halini anlatıyor. Bir de Uzun Çarşının Uluları diye bir kitabı var. Ve Uzun Çarşının Uluları çok güzel bir hikaye kitabıdır bu arada. Hepinize de tavsiye ederim. Gerçekten keyif alacağınız bir kitap. Orada bahsettiği hikayelerde geçen birkaç engelli birey de var. Ve okuduktan sonra aldığım temel mesaj, Mithat Enç'in de sanki vermeye çalıştığı temel mesaj şu. Engelli bireylerin temel problemi topluma adapte olma problemi veya toplumdan farklı görülme problemleri, toplumun dışında görülme problemleri, yani normal bireylerden farklı, eksik görülme problemleri bütünleştiği oranda, yani aslında temel problem olarak özellikle Kadir Hoca'nın bu anlamında da bunu ifade etmek istiyorum. Onları da kendi yani günlük yaşantının bir parçası olarak, bir birey olarak kabul ederek, hatta yeri geldiğinde belki şakalaşmalar, takılmalar bile, çünkü o Mithat Enç'in o kitabında bazı engelli bireylere böyle çok sataşmalar da var. Onu da hikaye edilmiş, konu edilmiş. Fakat netice itibariyle şunu söylüyor. Orada yok sayılmaktansa yeri geldiğinde sataşmalar daha kabul edilebilir bir noktada. Çünkü hatta Şule Gürbüz'ün Kambur kitabı var. Orada da öyle bir ifade var. Benden nefret edilmesi mi, yok sayılmam mı şeklinde iki seçenek sunulsa bana diyor. Hiç düşünmeden, tereddütsüz bir şekilde benden nefret edilmesini tercih ederim. Yani bu biraz belki olumsuz örnekler üzerinden örnek vermiş gibi oldum ama affınıza sığınıyorum. Özellikle görme engelli dostlarımızın. Fakat şunu özellikle farkına vardırmak için arkadaşlarımızın bu konunun yeterince farkına varması için, çünkü bu konuyla ilgili benim kanaatim, bilmem Kadir de bana katılır mı ama en büyük problem sanki farkındalık problemi gibi geliyor bana.
Bunun ortadan kaldırmak için de bu tarz söylemleri biraz ön plana çıkarmamız gerekiyor. Ve kendimize belki bazen bir görev addetmek, günde hiç olmazsa bir engelli bireyle temas kurmak, birine yardım etmek veya bu her zaman mümkün olmasa bile karşılaştığımızda onlarla temas kurmak gibi bir tavsiye, bir çözüm önerisi de öneriyorum. Evet, Kadir.
Çok teşekkür ederim hocam. Peki öğrencilerin eğitim ve sınav noktasında özellikle ÖSYM sınav noktasında biliyorsunuz geçen online toplantılarda konuşmuştuk bununla alakalı.
Evet.
Bu noktada ciddi sıkıntıların olduğu ve bu noktada 3 çözüm önerisinin önerildiği. Birincisi Braille uygulamaları. Yani öğrencilerin Braille ile gören öğrencilerle aynı ortamda rahat bir şekilde sınava girmelerini sağlayacak bir uygulamadır. Altı noktadan oluşan zaten derneğimizin de ismi, isminin temel aldığı prensip oradan gelir. Braille alfabesi altı noktadan oluşmaktadır. Kabartma harflerle yazılır. Bu noktada bir önerileri var. İkincisi yine gören öğrencilerle rahat bir şekilde sınava girmeleri için sesli test ve PDF uygulamaları. Bu şekilde bilgisayarlardan kulaklık ortamıyla yapılabilecek bir PDF uygulamaları. Ki günümüzde bununla ilgili tabii bilgisayar zeniş de var. Oraya da değineceğim daha sonrasında hocam. Üçüncüsü zaten şu an hala yapıldığı gibi gönüllü öğretmenlerle devam etme noktasıdır. Aslında bir nevi soru içinde soru sormuş oldum ama hani gönüllü öğretmenlerin de işte okuma noktasında peltek okumaları ya da hocaların seçilerek edilmemesi noktasında ya da sınıf ortamının tavanların yüksek olması noktasında ciddi sıkıntılar var. Bu noktada ne düşünüyorsunuz ve çözüm önerileriniz neler olabilir?
Evet, teşekkür ederim. Bu soru da gerçekten önem arz eden bir konu. Bizler de öğretim üyeleri olarak sınavlarda görev aldığımız için aslında bu problemle bizatihi yüz yüze geliyoruz. Özellikle engelliler sınavlarında birçok defa görev almış birisiyim. Ve Kadir'in de bahsettiği gibi birisinin okuması suretiyle sınava girmesi ve sınav sorularını çözmesi gibi bir durum söz konusu. Burada şu anlamda ben her görevli olarak bu sınavlara girdiğimde şunu yaşadım. Yanımdaki arkadaş ya biraz hızlı okuyor, ya diksiyonu düzgün değil, yeterince anlaşılmıyor. Ya işte biraz işte engelli arkadaşımız şurayı tekrar okur musun dendiğinde hafif nazlanmalar oluyor. Bu tür durumlarla çok karşılaştık işin doğrusu. Ve çoğu defa kendim okuma kısmını en azından devralayım da burada bir aksaklık çıkmasın gibi kısa vadeli bir çözüm üretme gibi bir durum söz konusu oldu. Ama bu sadece benim orada anlık bir çözümüm. Bunun kalıcı olarak gerçekten çözülmesi önemli bir ihtiyaç. Çünkü o an için o görme engelli bireyin herhangi bir sorunla karşılaştığında müdahale edip çözme ihtimali neredeyse sıfır.
Yani dolayısıyla sonradan çözüm işte getirilmiş gibi görünse de o an o sınav gitti yani. Bu sınavla ilgili bir anlamda o süreci olumsuz bir şekilde sonuçlandırmış oluyor. Dolayısıyla bunu artık teknik ve teknolojinin bu seviyeye geldiği bir noktada çok daha iyi alternatiflerle ben de çözülebileceğini düşünüyorum. Bununla ilgili tabii bütün yetkililere bu konuyu iletmek her birimizin belki sorumluluğu ve görevi. İnşallah bu konuda da hem engelli kuruluşlarıyla, dernekleriyle, diğer sivil toplum kuruluşlarıyla inşallah bir gayret içerisinde olmaya gayret edeceğiz bizler.
Teşekkür ederim hocam. Peki hocam üniversitedeki akademisyen hocalarımızın, yani ben sadece Dicle bazında bakmıyorum. Engelli bir üniversite olduğu için genel bir üniversite değerlendirmesi ve söyleşi bu yönde ilerliyor biliyorsunuz. Bu noktada akademisyen hocalarımızın engelli öğrencilerimize olumlu ve olumsuz bakış açıları nelerdir, neler olabilir veya bunun durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani bizler özellikle Mahmut Hocam benden çok daha önce, Mahmut Altunhan Hocam kendisi de aramızda veya diğer engelli birimindeki hocalarımız, bunların zaten hepsi gönüllülük işleri, gönüllü olarak bu çalışmaları yürütüyorlar. Sayın Dekanımız da burada. Hocam da çok bu konulara katkı sağlamış birisidir. Ve diğer meslektaşlarımla da ilgili gözlemlediğim durum, konu özellikle bu konuyla ilgili gözlemim şu net olarak bir kere hiç olumsuz bir yaklaşım yok. Şimdiye kadar hiç olumsuz bir yaklaşımla karşılaşmadım. Bu bir şükür vesilesidir. Çünkü bu ihtimalde söz konusu maalesef. Çünkü toplumda bu tür durumlarla da karşılaşıyoruz. Ama olması gerektiği kadar bir hassasiyet olup olmadığı konusunda yeterince emin değilim. Yani daha fazla farkındalığa ihtiyacımız var. Öğretim üyeleri olarak da daha fazla farkındalığa ihtiyacımız var ve bunun sadece birkaç kişinin gönüllülüğü çerçevesinde ya da sırtında götürülecek bir şey değil de her bir öğretim üyesinin kendi alanında, kendi irade ve müdahale alanında bu konuya eğilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu biraz da bizim görevimiz herhalde, diğer hocalarımıza da bunu yansıtmak ve yaymak. Umarım bu konuda da yeterince çaba gösteririz diye kendime de bir temennide bulunuyorum.
Peki hocam bu konuda yeterince hani araştırabildiniz mi bilmiyorum ama özellikle öğrenci arkadaşlarımızın şu an burada güzel bir katılım var ama genel olarak engelli öğrencilerimizin üniversiteden, eğitimden veya üstesinden gelememe korkusundan ötürü birçok kişinin liseyi bitirdikten sonra açık öğretim bölümlerine yazıldığını biliyoruz, duyduk. Bu noktada öğrencilere katılım noktasında nasıl bir ortam hazırlanmalı ve ne önerirsiniz?
Evet, yine önemli bir konu. Bazı istatistiklere baktım buraya gelmeden önce. Dünya çapında veya kuzey ülkelerinde ilkokuldan sonra engelli bireylerin okulu terk etme oranı %9 oranında. Türkiye'de ise maalesef bu oran %50 civarında ya da üstünde gibi bir oran seyrediyor. Bu da aslında bu konuyla ilgili bir problem olduğunu bize işaret ediyor. Yani temel eğitimden sonra eğer görme engelli ya da diğer engelli bireyler okula devam etmiyorsa mutlaka engelleyici bazı örnekler var. Yani objeler var, durumlar var. Bu sadece tabii fiziksel anlamdaki engeller de değil. Yani şartların eksik olması da değil, toplumsal bilinç ve farkındalık konusunda da zannedersem çok eksiğimiz var. Onun için bu konuda ki fakültemiz az önce hocalarımız da bahsetti, erişim konusunda gerçekten büyük çabalar içerisinde. Bunu bir genele yaymak, belki fakültenin de her alanına yaymak. Yani bir engelli birey herhangi bir eğitim kurumuna gideceğinde acaba orada rahat bir şekilde erişim sağlayabilir miyim soru işareti olmayacak şekilde bir imkan sağlamamız lazım diye kanaat getiriyorum. Çünkü hakikaten yani şunun farkında olmamız lazım. Yine bir istatistik paylaşayım. Dünya çapında engelli oranı %15. Bunu ilgili sivil toplum kuruluşları şöyle ifade ediyor. Dünyadaki en büyük azınlık. Dünyadaki en büyük azınlık. Dolayısıyla bu kadar büyük bir orana sahip bir kitle ve grup varsa bu kitle ve grubu yok sayarak bir binanın tasarlanması çok da mantıklı ve hakperestane bir yaklaşım değildir. Bu anlamda erişim konusunda ve toplumsal farkındalık konusunda da hala yapacağımız çok çok şey var. Umarım bunlar için yeterince çaba gösteririz.
Çok teşekkür ederim hocam.